Evet arkadaşlar, Eylül şimdi kahvaltısını yaptı. İçeride beni bekliyor. Ben de ona sürpriz yapacağım kahvaltısını yaptığı için. Evet, ona şimdi Ozmo yumurta kafa utangaç götüreceğim. Hadi bakalım ne yapacak? Eylül, hazır mısın? Sürprizimi getirdim. Açalım. Beğendin mi sürprizini? Bak anneciğim, Ozmo yumurta kafa utangaç.
Ay,
Utangaç. Hadi aç bakalım ne çıkacak içinden, merak ediyorum. Benim açmamı ister misin? Hadi getir açalım birlikte. Bak buradan açılacakmış. Bekle, ben açıp da vereceğim şimdi sana. Hmm. Evet. Hazır mısın Eylül? Heyecanlı mısın?
Esim.
Evet, aç bakalım şimdi. Aç bakalım paketi de.
Acı.
Aç aç aç, yırt hepsini. Aferin.
Bak işi. İş.
Evet, yumurtamızı açtık. Hemen yiyecek misin?
Hı hı.
Aa, içinden ne çıkacak? Çok merak ediyorum ben. İçindeki oyuncağı çıkarmayacak mıyız?
Hı hı.
Çıkaralım bence. Hadi aç bakalım içinden ne çıkacak? Çok merak ediyorum. Ah, yumurtalarımız düştü. Çabuk ye, çabuk ye. <laughs> Ya evet, yere de düştü. Koltuğu da yedirdin sen. Aferin sana. Hadi bakalım şimdi içindeki oyuncağı çıkaralım. Evet arkadaşlar, oyuncağımızı açtık ve içinden uykucu çıktı. Bak Eylül.
Mommy.
Evet, mavi şapkası var uykucunun. Peki arkadaşlar, Eylül yumurtasını yemeye devam ediyor. Daha sonra görüşürüz. Eylül görüşürüz de. Bay bay de.
Bye bye.
<laughs>